Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana. Amma ba'du feya ibadallah. İttakullaha ve adi'uh. İnnallaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selâm. Hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâmen gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimelerde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şüphesiz biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gece Rablerinin izniyle her türlü iş için iner de iner. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz bizleri şöyle müjdeliyor. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesi'ni ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır.
Aziz müminler, önümüzdeki salı gününü çarşambaya bağlayan gece Kadir Gecesi'ni idrak edeceğiz inşallah. Kadir Gecesi, Rabbimizin kullarına af ve mağfiretinin, esenlik ve merhametinin tecelli ettiği, ilahi lütuf ve ihsanlarla dolu bir gecedir. İnsanlar için bir hidayet rehberi, doğru yolun ve hak ile batılı birbirinden ayırmanın apaçık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği gecedir. İnsanoğlunun Kur'an'ın aydınlığıyla tanıştığı, eşsiz bir ufka eriştiği müstesna bir gecedir. Kıymetli Müslümanlar, bu gece kıymetini Kur'an-ı Kerim'den alır. Zira Kur'an insanlığa öğüt, kalplere şifadır. Müminler için rahmet kaynağıdır. İnananların yolunu aydınlatan bir nurdur. Sözlerin en güzeli, Yüce Rabbimizin biz kullarına en büyük ikramıdır. Okumak, anlamak ve yaşamak için gönderilen bir hayat kitabıdır. Zorlukları aşmada, doğru kararlar vermede, sonu huzur ve başarıyla biten sağlam adımlar atmada insana yardımcı olan eşsiz bir rehberdir. Büyük küçük, kadın erkek, herkes için umut ve bereket kaynağıdır. Kur'an, insanlığın muhtaç olduğu itikadi ve ameli en mükemmel hükümleri içerir. Nitekim Yüce Rabbimiz, bu Kur'an bizim indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Ona uyun ve günahtan korunun ki size rahmet edilsin buyurmaktadır. O halde geliniz bizleri Kur'an'ın nazil olduğu Kadir Gecesi'ne eriştiren Rabbimize şükrümüzün nişanesi, sevgili Peygamberimize itaatimizin alameti, hayatımızda yeni bir başlangıcın arefesi olması için onun bazı ayetlerini birlikte tefekkür edelim. Değerli müminler, Vahyin ilk mesajı oku emriyle başlar söze. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku ayeti bilginin değerini hatırlatır bize. Vahyi anlamayı, Allah'ı tanımayı, varlık alemini okumayı, ders ve ibret almayı emreder. Allah'ın adıyla ve yalnızca onun rızasını elde etmek, insanlığa faydalı olmak için ilim elde etmeyi öğütler. Kur'an, yaratan Rabbimizi tanıtır bize. Doğru bir Allah tasavvuru yerleştirir zihnimize. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. De ki o Allah'tır, bir tektir, Allah samettir, doğurmamış ve doğmamıştır. Hiçbir şey ona denk ve benzer değildir. İhlas suresinde İslam'ın esası olan tevhid özetlenir adeta. Allah'ın birliği, tekliği, eşsizliği anlatılır. Her şey ona muhtaçken onun hiçbir şeye ihtiyaç duymadığı bildirilir. Rabbimizin her şeyin maliki ve mukadderatının hakimi olduğu ilan edilir. Aziz Müslümanlar, Yüce Allah insanlığa doğru yolu göstermek üzere nice peygamber ve kitap göndermiştir. Ne var ki insanoğlu tarihin çeşitli dönemlerinde aklı selimden uzaklaşmış, vahyin aydınlığında yürümek yerine ihtiraslarının esiri olmuştur. Rabbimiz peygamberlerin sonuncusu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve son kitap Kur'an-ı Kerim ile dinini kemale erdirmiş, kullarına nimetini tamamlamış ve din olarak İslam'ı seçmiştir. Şu halde inne dîne indallâhil İslam, şüphesiz Allah katında din İslam'dır. Allah'ın hoşnutluğunu elde etmenin ve cennete varis olmanın yegane yolu İslam'ın hükümlerine bütünüyle inanmak ve onları hayata aktarmaktır. Muhterem müminler, Hidayet rehberimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulur. وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. Nefse ve ona bir takım kabiliyetler verip de iyilik ve kötülüklerini ilham edene yemin ederim ki nefsini kötülüklerden arındıran kurtuluşa ermiş, onu kötülüklere gömen de ziyan etmiştir. Bu ayeti kerimeler bize bildirmektedir ki Allahu Teala insanın fıtratına doğruyu ve yanlışı, iyiliği ve kötülüğü, günahı ve sevabı bilme, birini diğerine tercih etme gücü ve özgürlüğü bahşetmiştir. Bu özgürlüğün fücurdan değil takvadan, günahtan değil sevaptan, isyandan değil ibadetten yana kullanılmasını istemiştir. Ancak o zaman insan Rabbinin hoşnutluğunu kazanacak ve ebedi kurtuluşa erecektir. Kıymetli müminler, kul olmak, Allah'a saygılı olmayı, ona asi olmamayı, nimetlerine nankörlük etmemeyi, hiçbir zaman onu unutmamayı ve sahip olduğumuz imanı ömrümüzün sonuna kadar korumayı gerektirir. Nitekim bu hakikat Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde ifade edilir. Ya eyyühellezîne âmenûttekullâhe hakka tukâtihi ve lâ temûtunne illâ ve entum muslimûn. Ey iman edenler! Allah'a karşı gereği gibi saygılı olun ve ancak Müslüman olarak can verin. O halde mümin bu bilinçle daima Rabbine itaat etmeli, verdiği nimetlere şükretmeli ve onu bir an olsun hatırından çıkarmamalıdır. Hayatı boyunca aynı hassasiyetle takva ile yaşamalı ve imanını muhafaza etmelidir. Değerli müminler, kul olmak ve Teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. İyilik ve takva hususunda yardımlaşın. Günah ve haksızlık yolunda yardımlaşmayın ayetini rehber edinmeyi gerektirir. Onun içindir ki kul olan mümin daima Allah'ın rızasını gözetmeli ve insanlığın hayrı için çaba göstermelidir. Kulluk ve takvada, iyilik ve ihsanda yardımlaşmalı, günah ve inkara, zulüm ve düşmanlığa sebep olabilecek söz ve davranışlardan kaçınmalıdır. Kul olmak, söz ve davranışında, niyet ve inancında, Allah'a saygı ve bağlılığında dürüst olanlarla beraber olmaktır. Onları kendisine örnek almaktır. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûnû ma'as-sâdikîn. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğrularla beraber olun ayetine kulak vermektir. Muhterem Müslümanlar, Yüce kitabımızda insanın yaratılış gayesine uygun olarak dünya hayatında birçok imtihandan geçeceği anlatılır. اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanlar denenip sınanmadan sadece iman ettik demekle bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Unutulmamalıdır ki niceleri başarır, niceleri ise kaybeder bu imtihanları. Bize düşen görev, amaçsız yaratılmadığımızı, başıboş bırakılmadığımızı unutmamaktır. İbadetlerimizle, salih amelimizle ve güzel ahlakımızla iman kalemizi güçlü kılmaktır. Rabbimizin şu müjdesine gönülden iman etmektir. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti innâ lâ nudî'u ecra men ahsene amele. İman edip dünya ve ahiret için yararlı işler yapanlar bilmelidirler ki biz güzel iş yapanların ecrini asla zayi etmeyiz. Zira Cenab-ı Hak mülkün yegane sahibidir. İyilik de kötülük de onun katında malumdur.
Rızası doğrultusunda çalışanı, gönülleri yapanı, garipleri sevindireni, imanının gereği ile hayatını imar edeni asla ihmal etmez. Samimiyetle yapılan hiçbir iyiliği, hiçbir emeği karşılıksız bırakmaz. Aziz müminler, Yüce Rabbimizin bin aydan daha hayırlı olduğunu müjdelediği Kadir Gecesi'ne yaklaşıyoruz. Bu mübarek gecenin kadrü kıymetini bilip bereketinden istifade edelim. Kur'an-ı Kerim'in kalplere huzur veren tilavetini bir nimet olarak görelim. Ruhumuzun açlığını doyurmak için Kur'an sofrasına yönelelim. Ayetlerini tefekkür ederek nice dersler çıkaralım. Hikmet kapılarını aralayalım. İlahi hakikatleri bize duyurmasına fırsat tanıyalım. Umutsuzluğumuza onunla umut aşılayalım. Manevi sıkıntılarımıza onunla şifa bulalım. Ahlakımızı onunla güzelleştirelim. Hayatımızı Yüce Mevlamızın vahyiyle yönlendirelim. Hesabını verebileceğimiz bir hayatı yaşayabilmek için Kur'an'la yaşayalım. Onu hayatımızın rehberi yapalım. Bu vesileyle Kadir Gecemizin aziz milletimize, İslam alemine ve bütün insanlığa hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Cenab-ı Hak her birimizi sağlık, huzur ve afiyet içerisinde günahlarımızdan arınarak bayrama kavuştursun. Ülkemize ve dünyaya musallat olan salgın hastalıktan bir an önce kurtulmayı bizlere lütfeylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Estaizu billah. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn.
Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şeref safiyyih. Ve kâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh, sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allah'ım, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Ülkemizi, milletimizi ve devletimizi her türlü bela ve musibetlerden koru ve muhafaza eyle. İçerisinde bulunduğumuz bu sıkıntılı durumdan en kısa sürede selamete çıkmayı bizlere nasip eyle. Üzerimizdeki nimetlerini daim eyle. Bizleri nimetlerine şükreden kullarından eyle. Bize dünyada ve ahirette iyilik nasip eyle. Nar-ı cehennemden muhafaza eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün Müslümanları hesap gününde affeyle. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul eyle. Şüphesiz ki sen duaları işiten ve kabul edensin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagh. Ya'izukum leallekum tezekkerun. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki Allah adaleti, iyiliği, insanlara iyilikle muamele etmeyi, Cenab-ı Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmeyi ve akrabalara yardımcı olmayı emrediyor. Fenalığı, azgınlığı ve taşkınlığı da yasaklıyor. O Allah düşünüp tutalım diye bize öğüt veriyor.